Evet arkadaşlar, başıma gelen, geçen gün başıma gelen bir şeyi anlatacağım. Yani göstereceğim daha doğrusu. Ben bu adamı vuruyorum. Net anlaşılsın diye söylüyorum. Hareket ediyor. Bak, hareket ediyor. Bak, hareket ediyor adam. Bak tekrar gösteriyorum bak. Bak. Tekrar yapıyoruz. Elemanın cross'u oynarken hareket ediyor ve bana headshot atabiliyor bu. Cross koyduğu yere dümdüz gidiyor mermi. Ben hareket ederek attığımda mermiyi, benim mermim Allahu Ekber dağlarına gidiyor. Evet, olay bu. C S iki. Evet, teşekkürler. Geliyorum.
Info var mı?
A W P var bir tane. Tünel, ne, o ne ya?
Alır.
Tünel geldi.